Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eve yeni aldığınız muhabbet kuşunuzu elinize nasıl alıştırabilirsiniz? Size bunu söyleyeceğim arkadaşlar. %100 işe yarayacak eminim. Ve çok basit. Kendinizi hiç kasmanıza gerek yok bu konuda. Yani bir kuşu ele alıştırmak kadar kolay bir şey yok kuş konusunda. Size onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Öncelikle aldınız. Alma konusunda arkadaşlar yavru almanız gerekiyor kuşu. Çünkü büyük bir kuşu alıştırmanız gerçekten çok zor. Yani alıştırabilir misiniz? Belki. Ama özellikle acemiyseniz ve ilk kuşunuzu aldıysanız yani işiniz bayağı bir zor. O yüzden yavru almaya dikkat edin. Bakın bu sarı kuş yavru. Bu birazcık daha büyük, 5 aylık kadar bir kuş arkadaşlar. Böyle bir yavru alın mesela. Ben bunlar şu anda yan yana koydum ki görsel olsun diye, yani böyle güzel dursun diye. Onun dışında tek başına şu duruyor sadece. Evet arkadaşlar, yavruyu aldınız. Ne yaptınız? Eve getirdiniz. Kafeste böyle. Arkadaşlar kafesi gelin güzel bir yere koyun arkadaşlar. Ya odanıza ya salona, güzel bir yere koyun arkadaşlar. Bir hafta boyunca orada dursun. Gidin yanına oturun, konuşun, güzel şeyler söyleyin. Yani dertleşin, o sizin dostunuz olsun. Kafes dışı eğitim nasıl olur arkadaşlar? Elinizi böyle koyacaksınız. Kuş elinize alışacak. Tabi bunları koyarken ani ani değil, yavaşça koyun. Kapısını açarken bile yavaş açın. Yemlikleri değiştirirken, suyunu değiştirirken yavaş yavaş hareket edin. Ani hareketler yapmayan kuş sizden korkmasın, çekinmesin. Elinizi böyle yavaşça koydunuz. Kuş sizin elinizi tanıdı. Ondan sonra kafesin içine elinizi yavaşça koyun. Yanında bekletin sadece. O da duruyor olur büyük ihtimalle. Elinizi tanısın. Elinizin hani ona zarar vermeyeceği bir şey olduğunu anlasın. Ondan sonra arkadaşlar yem konusuna gelince, yok aç bırakın diyorlar işte falan filan. Arkadaşlar aç bırakmaktan ziyade benim size önereceğim şey ne olur? Dalları. Dalları alırsınız arkadaşlar. Kesersiniz ufak bir. Daldarıyı şöyle arkadaşlar tuttuğunuz zaman o zaten onu çok seveceği bir şey olacaktır ve yiyecektir. Yani yem verebilir misiniz? Evet, yem de verebilirsiniz. Ama aç bırakmamaya dikkat edin. Zamanınız varsa başında bekleyip çıkarıp öyle verin arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim. Onun dışında ele alıştırmak budur yani, gördüğünüz gibi. Bakın şu anda yan yanalar. Ayrıca arkadaşlar durun bakın. Gelecek elime. Gördüğünüz gibi. Elimi şu an ısırıyor ama çiftleşmek istediği için ısırıyor. Onun dışında hani şey korktuğundan falan değil kesinlikle. Yavrum alışık değil şu sarı olan. Sadece mavi birazcık alışık. O da ben ilgi göstermediğim için. Çünkü sesinden de anlayacağınız üzere benim hani çok fazla olmasa da biraz kuşum var.
O yüzden ben hani alıştırmam bayağı bir zor gerçekten. Hani sırf zaten şeylerine bile, bakımlarına bile bayağı bir zaman ayırmanız gerekiyor. Ama siz tek kuş alacaksınız. Ele alıştıracaksınız, kendinize alıştıracaksınız. Güven sağlayacaksınız kuşunuza karşı. Ayrıca arkadaşlar kuşunuzun erkek, ben hani kesinlikle dişi erkek, hani dişi daha kötüdür demem. Diyenlere de gıcık olurum, sevmem. Ama erkek daha mı kolay alışıyor? Evet, bu da bir gerçek. Yani niye öyle bilmiyorum ama erkek kesinlikle daha kolay alışıyor. Tabii dişi de alışır ama erkek daha kolay. Dediğim gibi erkek alacaksın, yavru alacaksın. Bir hafta bekleteceksin, eline güvendireceksin, yem yedireceksin. Tak, gördüğünüz gibi ondan sonra alışmış oluyor arkadaşlar kuş. Bunun dışında yapacağınız bir şey yok. Arkadaşlar bu muhabbet kuşuyla alakalı ilk videom. O yüzden bu videoya yapacağınız beğeni ve yorum bana bayağı bir destek sağlayacak. Çok değerli benim için. Abone olursanız bayağı bir destek vermiş olacaksınız. Daha fazla yani kuş hakkında sorularınız olursa yorum olarak belirtin. Ben video da çekerim. Şey de yaparım. Sizi bilgilendirme de yaparım. Dediğim gibi kısaca bu kadardı. Bunları yaptığınız zaman zaten kuşunuz elinize alışacak. Elinize koyun, içeri koyun, tertemiz. Bir hafta boyunca ellemeyin, dışarı çıkarmayın. Uçurmak sizin için çok tehlikeli olur arkadaşlar. Kuşunuz gidip bir yere vurup kendini bile öldürebilir. O yönden dikkat edin. Bu kadar arkadaşlar. Diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Falan değil kesinlikle. Yavrum alışık değil şu sarı olan. Sadece mavi birazcık alışık. O da ben ilgi göstermediğim için. Çünkü sesinden de anlayacağınız üzere benim hani çok fazla olmasa da biraz kuşum var. O yüzden ben hani alıştırmam bayağı bir zor gerçekten. Hani sırf zaten şeylerine bile, bakımlarına bile bayağı bir zaman ayırmanız gerekiyor. Ama siz tek kuş alacaksınız. Ele alıştıracaksınız, kendinize alıştıracaksınız. Güven sağlayacaksınız kuşunuza karşı. Ayrıca arkadaşlar kuşunuzun erkek, ben hani kesinlikle dişi erkek, hani dişi daha kötüdür demem. Diyenlere de gıcık olurum, sevmem. Ama erkek daha mı kolay alışıyor? Evet, bu da bir gerçek. Yani niye öyle bilmiyorum ama erkek kesinlikle daha kolay alışıyor. Tabii dişi de alışır ama erkek daha kolay. Dediğim gibi erkek alacaksın, yavru alacaksın. Bir hafta bekleteceksin, eline güvendireceksin, yem yedireceksin. Tak, gördüğünüz gibi ondan sonra alışmış oluyor arkadaşlar kuş. Bunun dışında yapacağınız bir şey yok. Arkadaşlar bu muhabbet kuşuyla alakalı ilk videom. O yüzden bu videoya yapacağınız beğeni ve yorum bana bayağı bir destek sağlayacak. Çok değerli benim için. Abone olursanız bayağı bir destek vermiş olacaksınız. Daha fazla yani kuş hakkında sorularınız olursa Yorum olarak belirtin. Ben video da çekerim. Şey de yaparım. Sizi bilgilendirme de yaparım. Dediğim gibi kısaca bu kadardı. Bunları yaptığınız zaman zaten kuşunuz elinize alışacak. Elinizi koyun, içeri koyun, tertemiz. Bir hafta boyunca ellemeyin, dışarı çıkarmayın. Uçurmak sizin için çok tehlikeli olur arkadaşlar. Kuşunuz gidip bir yere vurup kendini bile öldürebilir. O yönden dikkat edin. Bu kadar arkadaşlar. Diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.